Erdoğan, Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Trump ile telefonda görüştü. AKP'li Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump ile telefonda görüştü. Erdoğan, görüşmede F-16 tedarik sürecinin neticelendirilmesi ve F-35 programına Türkiye'nin yeniden katılımı konularının sonuçlandırılmasının gerekli olduğunu ifade etti. Erdoğan görüşmede, iki müttefik olarak Türkiye ve Amerika Birleşik Devletleri'nin işbirliğini yeni dönemde dayanışma içerisinde, sonuç odaklı ve samimi bir şekilde ilerleteceklerine inancının tam olduğunu ifade etti. Erdoğan, bölgesel ve küresel gelişmelerin Türkiye ile Amerika Birleşik Devletleri arasındaki istişareleri her konuda artırmayı gerekli kıldığını, Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Trump'ın Rusya ile Ukrayna arasındaki savaşın sona erdirilmesi için kararlı ve doğrudan inisiyatif alan adımlarını desteklediklerini, Türkiye'nin savaşın en başından beri adil ve kalıcı barış için gayret gösterdiğini ve buna devam edeceğini belirtti. Görüşmede Suriye ile ilgili de mesaj veren Erdoğan, Suriye'de istikrarın yeniden sağlanması, yeni yönetimin işlevsel kılınması ve normalleşme için Suriye'ye yönelik yaptırımların kaldırılmasına birlikte katkı sunmalarının önemli olduğunu, bunun Suriyelilerin yeniden yurtlarına geri dönmelerine imkan sağlayacağını söyledi. Erdoğan, Amerika Birleşik Devletleri'nden yeni dönemde teröre mücadele konusunda Türkiye'nin çıkarlarını gözeten bir anlayışla adımlar beklendiğini, savunma sanayi alanında iki ülkenin işbirliğini geliştirmek için CAATSA yaptırımlarının sonlandırılması, F-16 tedarik sürecinin neticelendirilmesi ve F-35 programına Türkiye'nin yeniden katılımı konularının sonuçlandırılmasının gerekli olduğunu belirtti. Bizi takip etmeyi, videoları beğenip kanala abone olmayı unutmayınız. Özel Haberat çıkış yaptı.